Dünyada 2 milyar insanda demir eksikliğinden dolayı kansızlık sorunu var.
Hı hı.
Ormus demir, bu maddenin molekül, atomik boyutta hali. Demir hapları kişiye zarar verir. Midesine kusma, bulantı yapar, bazıları in oluyor, alerji yapar vesaire vesaire. Bu ormus demir. Ormus demek maddenin monoatomik hali demek. Küçük çocuklar dahi, 1 yaşındakiler dahi kullanabilir 1-2 damla. Kansızlık sorunu olan.
Hı hı.
Herkes kullanabilir.
Evet.
Şimdi mesela demir hapı aldığı zaman kişi ne oluyor? İştahı açılıyor, durmadan yiyor, içiyor, psikolojisi bozuluyor, konuya odaklanamıyor, bir sürü sorun çıkıyor. Bunu kullandığı zaman günde 3 defa yarım çay kaşığı.
Hı hı.
Hiçbir sorunu kalmaz, yan etkisi de yok. Tamamen doğal. Yani demir eksikliğinden kaynaklanan her kansızlık sorunu için dünyada en etkili ve yan etkisi yok.
Kansızlık problemi için.